Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle, son zamanlarda dikkatleri üzerine çeken genç bir oyuncudan bahsedeceğiz, Ava Yaman. Kendisi daha yolun çok başında olmasına rağmen, doğal oyunculuğu ve ekran enerjisiyle şimdiden pek çok kişinin ilgisini çekmeyi başardı. Ama Ava Yaman kimdir? Nereden geliyor, nasıl bu kadar kısa sürede tanındı ve gelecekte onu neler bekliyor? Hazırsanız, Ava Yaman'ın ilham veren hikayesine birlikte göz atalım. Ava Yaman, 2006 yılında İstanbul'da doğdu. Henüz çok genç ama hayallerine ulaşmak için erken yaşta oyunculuk dünyasına adım attı. Layla Şirin menajerlik bünyesinde çalışıyor ve kariyerini profesyonel bir şekilde ilerletiyor. Daha küçük yaşlardayken bile, oyunculuk dünyasına olan ilgisi çevresindekiler tarafından fark edilmişti. Okul etkinliklerinde sahneye çıkmaktan çekinmeyen, duygularını mimikleriyle yansıtmayı seven bir çocuktu. Ailesi de onun bu yönünü destekledi ve oyunculuk eğitimi almasını sağladı. Ava Yaman'ın profesyonel olarak tanındığı ilk proje, Kanal D ekranlarında yayınlanan Bir Derdim Var dizisiydi. Bu dizide Özge karakterine hayat verdi. Yanında usta oyuncular Birce Akalay ve Mert Fırat gibi isimlerle çalıştı ki bu, genç bir oyuncu için büyük bir fırsattı. Dizi, gençlerin yaşadığı psikolojik zorlukları, duygusal travmaları ve aile ilişkilerini ele alıyordu. Ava'nın canlandırdığı karakter, iç dünyası zengin ama sessiz bir gençti. Bu rol, onun ne kadar doğal ve içten bir oyuncu olduğunu herkese gösterdi. Birçok izleyici, diziyi izlerken Ava Yaman'ın performansını fark etti. Sosyal medyada, "Bu kız kim, gerçekten harika oynuyor" gibi yorumlar paylaşılmaya başlandı. Bazı kullanıcılar, onun gelecekte Türkiye'nin en başarılı genç oyuncularından biri olabileceğini bile yazdı. Kısacası, Bir Derdim Var sadece dizinin değil, Ava Yaman'ın da dönüm noktası oldu. Parıldayan Yıldız. Evet arkadaşlar, Ava Yaman'ın ilk büyük çıkışı Bir Derdim Var dizisiyle oldu dedik. Ama hikaye orada bitmiyor. Çünkü bu genç yetenek, ilk projesinden sonra durmadı. Aksine, daha da fazla çalışmaya, kendini geliştirmeye başladı. Ava Yaman, daha sonra, Taşacak Bu Deniz adlı yapımda, Eleni karakteriyle karşımıza çıktı. Bu proje, dramatik teması ve güçlü duygusal sahneleriyle izleyicileri etkilemeyi başarmıştı. Eleni karakteri, hem kırılgan hem de güçlü, sessiz ama içinde fırtınalar kopan bir genç kızdı.
Bu rol, Ava'nın oyunculuk kapasitesini bir kez daha ortaya koydu. Birçok oyuncu için ikinci proje her zaman risklidir, çünkü izleyici ilk başarının tekrarlanmasını ister. Ama Ava Yaman bu konuda oldukça başarılıydı. Kritikler, onun duygusal sahnelerde abartısız ama derin bir performans sergilediğini yazdı. Kısacası, Ava bu projeyle bir defalık şans olmadığını kanıtladı. Ava Yaman'ı farklı kılan şeylerden biri, yaşına rağmen set disiplini. Çalıştığı ekip arkadaşları onun sette çok saygılı, sessiz ama işine tamamen odaklı biri olduğunu söylüyor. Birce Akalay ile aynı sette yer almak da onun için büyük bir okul olmuş. Birce Akalay'ın profesyonelliğinden çok şey öğrendiğini daha sonra röportajlarında dile getirmişti. Genç neslin bir parçası olarak Ava Yaman, sosyal medyada da oldukça aktif. Instagram hesabında hem profesyonel çekimlerinden hem de günlük yaşamından kareler paylaşıyor. Ama dikkat çekici olan şu: o, sadece güzel fotoğraf paylaşmak için değil, duygularını ve düşüncelerini de sade bir dille aktarıyor. Bu da takipçileriyle arasında samimi bir bağ kurmasını sağlıyor. Hayranları onun her paylaşımının altına destek dolu yorumlar bırakıyor. Enerjin harika, gözlerinde başka bir dünya var, seninle gurur duyuyoruz Ava gibi. Bu samimiyet, onu sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda rol model haline getiriyor. Şunu unutmamak gerek, Ava Yaman henüz genç yaşında olmasına rağmen, kariyerine büyük bir ciddiyetle yaklaşıyor. Çoğu zaman arkadaşları dışarıda vakit geçirirken o, senaryosunu okuyor veya sahne hazırlığı yapıyor. Bu azim, gelecekte onu nereye taşıyacak, tahmin etmek zor değil. Evet arkadaşlar, şimdi gelin biraz da Ava Yaman'ın ekran dışındaki dünyasına bakalım. Çünkü günümüzde bir oyuncunun kariyeri sadece dizilerle değil, sosyal medyada kurduğu bağla da şekilleniyor. Ve Ava Yaman bu konuda da gerçekten dikkat çekici biri. Bir Derdim Var yayınlandığında, diziyi izleyen gençler hemen Ava Yaman'ı fark etti. Rolündeki içtenliği, duyguları yansıtma şekli ve gözlerindeki ifade, birçok kişiyi etkiledi. Kısa sürede sosyal medyada Ava Yaman fan sayfaları açılmaya başladı. Bazı hayranlar, onun sahnelerini tekrar tekrar paylaşarak, "Ava'nın enerjisi başka" diye yazıyordu. Ava, bu ilgiye rağmen mütevazı tavrını hiç kaybetmedi. Her röportajında hayranlarına teşekkür ediyor, "Bu destek beni motive ediyor," diyordu.
Ve o yüzden, insanlar onu sadece güzel bir oyuncu olarak değil, gerçek bir insan olarak sevdi. Ava Yaman'ın Instagram hesabı, doğal paylaşımlarıyla dikkat çekiyor. Filtrelenmiş, yapay pozlar yerine sade, içten anlarını paylaşıyor. Bazen setten bir kare, bazen gün batımında çekilmiş bir fotoğraf, bazen de basit bir gülümseme. Ama her seferinde, takipçilerine, ben de sizden biriyim, mesajı veriyor. Bu samimiyet, özellikle genç kızlar arasında büyük yankı uyandırdı. Birçok kişi onun paylaşımlarını örnek alarak, kendin olmanın güzelliği hakkında konuşmaya başladı. Yani Ava, farkında olmadan yeni bir kuşağa özgüven ve doğallık aşılıyor. Bazı röportajlarında ona, ünlü olmak nasıl bir his, diye sordular. Ve o her seferinde şu cevabı verdi: ben sadece sevdiğim işi yapıyorum. Oyunculuk benim için bir ifade biçimi. Bu cümle, onun kariyerine ne kadar olgun bir bakış açısıyla yaklaştığını gösteriyor. Sahneye sadece tanınmak için değil, bir şey anlatmak için çıkıyor. Belki de bu yüzden izleyiciler, onun rollerinde kendilerinden bir parça buluyorlar. Ava Yaman sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda bir ilham kaynağı haline geldi. Genç yaşta başladığı bu yolculuk, birçok gence, ben de yapabilirim, duygusu veriyor. Onun hikayesi, azmin ve tutkunun birleştiğinde neler başarılabileceğini gösteriyor. Bu yönüyle Ava, Türkiye'nin yeni nesil oyuncuları arasında parlayan bir örnek. Gelecekte sadece dizilerde değil, sinema projelerinde de adını sıkça duyacağımız kesin gibi görünüyor. Takipçileriyle mesajlaşırken veya canlı yayınlarda hep doğal davranıyor. Kendisine gelen sorulara içtenlikle yanıt veriyor. Yeni projelerin olacak mı, bir derdim varda oynamak nasıldı gibi sorulara sabırla cevap veriyor. Bu da onun hayran kitlesiyle arasında samimi bir güven ilişkisi kurmasını sağladı. Ve tam da bu yüzden, Ava Yaman'ın topluluğu sadece hayran değil, adeta bir aile gibi. Kısacası, Ava Yaman'ın başarısı sadece yeteneğiyle değil, karakteriyle de şekilleniyor. O, genç yaşında birçok kişiye örnek oldu. Ama merak etmeyin, hikayenin en heyecanlı kısmı şimdi başlıyor. Çünkü sıradaki bölümde, Ava Yaman'ın gelecek planlarını, olası yeni projelerini ve neden Türkiye'nin en umut vaat eden genç oyuncularından biri olarak görüldüğünü konuşacağız. Peki şimdi herkesin aklındaki soru şu: Ava Yaman'ı gelecekte neler bekliyor? Bu genç oyuncunun parlayan kariyeri daha yeni başlıyor diyebiliriz. Ama onu farklı kılan sadece yeteneği değil, onun içindeki kararlılık ve tutku.
Şu anda Ava Yaman'ın menajerliği, kariyerini dikkatli adımlarla yönlendiriyor. Henüz resmi olarak açıklanmış çok fazla proje olmasa da, birçok yapım şirketi onunla çalışmak için sırada diyebiliriz. Film kamerası. Bazı kaynaklara göre Ava, hem televizyon hem de dijital platformlarda yer alabilecek yeni projelere sıcak bakıyor. Ama o, her zaman seçici biri olmuş. Rol aldığı karakterin anlamı olması gerektiğini söylüyor. Yani onun için önemli olan sadece ekran süresi değil, hikayenin kalitesi. Bu yaklaşım, onun uzun vadede çok daha sağlam bir kariyer inşa edeceğinin işareti. Birçok genç oyuncu gibi Ava da sadece kamera önünde değil, kamera arkasında da öğrenmeye devam ediyor. Oyunculuk atölyelerine katılıyor, senaryo analizleri yapıyor, karakter çalışmaları üzerinde duruyor. Kısacası, her gün biraz daha olgunlaşıyor. Bazı öğretmenleri, onun profesyonellik anlayışı yaşının çok ötesinde olduğunu söylüyor. Bu da demek oluyor ki, Ava Yaman sadece bugünün değil, geleceğin de yıldızı olacak. Ve belki de en heyecan verici kısım bu. Ava Yaman'ın yüzü, enerjisi ve oyunculuk tarzı sadece Türkiye'de değil, uluslararası yapımlarda da dikkat çekebilir. Son dönemde Türk dizileri dünya çapında popüler hale geldi. İtalya'dan Brezilya'ya, İspanya'dan Orta Doğu'ya kadar milyonlarca izleyici var. Ava da bu dalganın yeni temsilcilerinden biri olabilir. Düşünsenize, birkaç yıl sonra Ava Yaman'ı Netflix'te veya bir Avrupa yapımında izliyor olabiliriz. Gerçekten kulağa heyecan verici geliyor, değil mi? Ama Ava'yı özel yapan şey, tüm bu parlak olasılıkların ötesinde, kendi değerlerine sadık kalması. Her zaman sade, doğal ve içten biri. Ünlü olmanın insanı değiştirmemesi gerektiğini savunuyor. Bir röportajında şöyle demişti: "Büyüktür, kendin olmayı unutursan, karakteri oynamak da bir anlam taşımaz." Bu söz, onun sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda düşünen ve hisseden bir sanatçı olduğunu gösteriyor. Ava Yaman'ın hikayesi, aslında birçok genç için bir mesaj taşıyor. Başlamak için mükemmel olmanıza gerek yok. Ama mükemmel olmak için başlamanız gerekiyor. Filizlenme. O, cesaretin, sabrın ve inancın birleştiğinde neler başarılabileceğini kanıtlıyor. Küçük yaşta başladığı bu yolculuk, emin adımlarla büyük bir geleceğe doğru ilerliyor. Ve bizler de bu hikayenin her anına tanıklık ediyoruz. Eğer siz de Ava Yaman'ın kariyerini benim kadar ilgiyle takip ediyorsanız, yorumlara "Ava parlıyor" yazın bakalım kaç kişiyiz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü yakında yeni nesil oyuncular hakkında başka ilham verici hikayelerle tekrar burada olacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.